Zamanın bile olmadığı bir anda, karanlıktan bir ışık doğdu. O ışık, Ra'nın kendisiydi. Ra, ilk nefesiyle dünyayı aydınlattı. Güneşin dokunduğu her yer yaşam buldu. O günden sonra, her sabah güneş onun adını anarak doğdu. Ra, ışığın tanrısıydı. Her sabah Ra, altın gemisiyle gökyüzünde yolculuğa çıktı. Her ışın bir umuttu. O sadece tanrıların değil, insanların da rehberiydi. Güneşle birlikte yaşam, onunla birlikte anlam kazanırdı. Ra'nın ışığı hem hayat verir hem yakardı. Çünkü gerçek güç, hem yaratmak hem yok etmektir. Güneş battığında Ra'nın yolculuğu bitmezdi. Gecenin derinliklerinde karanlık tanrı Apophis onu beklerdi. Her gece ışıkla karanlık çarpıştı. Ra'nın görevi yalnızca parlamak değil, varlığı korumaktı. Ve her sabah Ra karanlığı yenerdi. Güneş yeniden doğar, hayat yeniden başlardı. Zamanla insanlar Ra'nın adını unuttu. Tapınaklarda yankılanmaz oldu. Ra, insanlığın küstahlığına öfkelendi. Gökyüzünden Sekmet'i gönderdi. Ancak Ra, yok etmek yerine dengeyi seçti. İnsanlığı bağışladı, ışığını geri verdi. Ra her sabah yeniden doğdu. Her gece yeniden savaştı. Bu, evrenin kalp atışıydı. Krallar geldi geçti. İmparatorluklar çöktü. Ama Ra'nın ışığı hiç sönmedi. Çünkü o yalnızca bir tanrı değil, hayatın kendisiydi. Ra, sonsuza dek doğacaktır.